Evet, el çizgilerini yorumlarken hayat çizgisi ve zeka çizgisinin ikisinden ayrı olması kişinin özellikle çocuk yaşta kontrolünün zor olabileceğini, yine arkadaşlar kalp çizgisinin şu şekilde ucunun çatallı olması melankolik bir yapıyı ve zorlanmalar ifade ederken, yine şu ikisi arasındaki mesafede özgüvenimizi ifade eder. Yani kalp çizgisi ve hayat çizgisi arasındaki mesafe, zeka çizgisi arasındaki mesafeler, bunlar özgüvenlerimizi ne yapar? İfade eder. Arkadaşlar özellikle tabi burada tam resim farklı olarak tasvir edilmiş ama yine elimizdeki tepeler, yine orta parmak altındaki çarpılar mesela tehlikeleri, işaret parmağı altındaki çarpılar belli şeylerden sonra yükselmeleri, Apollon yüzük parmağının altındaki çarpı belli paradigmalardan sonra şöhret ve başarılı olabilecek bir yapıyı, yine Merkür'deki serçe parmağının altındaki tepede ticarette başarılı olabileceğimizi ifade